Selam, benim adım Irina. Ben Sırbistanlıyım, Belgrad'da yaşıyorum. Belgrad, Tuna ve Sava nehirlerin birleştiği yerde kurulmuş bir şehir. Türklerle yüzyıllarca bir arada yaşadık. Müziklerimiz, yemeklerimiz ve geleneklerimizle birbirimize zenginlik kattık. Son yıllarda Türk şirketleri Sırbistan'a büyük yatırımlar yaptı. Babam bir Türk şirketinde çalışıyor. Türkçe öğreneyim diye beni Belgrad'daki Yunus Emre Enstitüsü'ne yazdırdı. Enstitüye ilk gittiğimde "Hoş geldin, çay içer misin?" cümlesiyle karşılandım. Bu karşılamda bana hoş gelmişti. Başta Türkçe öğrenme fikrini sıkıcı bulmuştum. İzlediğim dizileri anlamaya başlayınca fikrim değişti. Tabii sütlacın da etkisi var. Bu benim en sevdiğim tatlı. Bizde de sütlaç var ama Türkler daha iyi yapıyor. Türkçe derslerinde sınıf arkadaşlarımı geride bıraktım. Film gösterimleri sağ olsun, hiçbirini kaçırmadım. İle de Mozart olsun konseri çok eğlenceliydi. Mozart'ı hiç bu halde görmemiştim. Enstitünün bizi Dil Kafe'ye götürmesi çok iyi oldu. Orada Türk arkadaşlarla tanıştım. Necla'yla her gün konuşup mesajlaşıyoruz. Kemankeş Türk Okçuluğu sergisinden sonra hemen enstitüdeki okçuluk kursuna başladım. Meğerse içimde gizli bir Amazon varmış. Kültür sanat etkinlikleriyle bu güzel kültür tanıyorum. Tanıdıkça daha çok seviyorum. Hatta bazı etkinliklerde gönüllü çalışıyorum. Kanun ve bağlama gibi Türk enstrümanları dikkatimi çekiyor. İleride bağlama öğrenebilirim. Karagöz ve Lezzetli Pazartesi en sevdiğim etkinliklerdi. Şu anda babamdan daha iyi Türkçe konuşuyorum. Türkiye'ye gidince bu sefer onu ben enstitüye yazdıracağım. Yunus Emre Enstitüsü deyince aklıma Türk çayı, sütlaç ve samimiyet geliyor.